Videolarımın altında en sık gördüğüm yorumlardan biri şu: nasıl bu kadar çok kitap okuyacak vakit bulabiliyorsunuz ya da sen ne iş yapıyorsun da bu kadar çok kitap okuyacak boş vakte sahipsin şeklindeki yorumlar ve anladım ki insanlar kitap okumayı boş vakitlerde yapılacak bir uğraş olarak görüyor. Bugün bu videoda size bunun böyle olmadığını anlatmaya çalışacağım. Ve kendi hayatımdan örnekler vererek anlatacağım. Çünkü benim konumumdaki bir kadının nasıl bu kadar çok kitap okuduğu ayrıca merak ediliyor. Çünkü üç buçuk yaşında bir kızım var. Bir bebek daha bekliyorum. Şu an hamileyim. Sosyal medyada paylaşımlar yapıyorum. Aktifim. Düzenli videolar çekip yüklüyorum. Ee, aynı zamanda ev işlerinden sorumluyum. Evli olduğum için eşime karşı sorumluluklarım var ve bu kadar şeyi aynı anda nasıl yapabiliyorum? Bu e, nedense çok şaşırılacak bir şeymiş gibi görülüyor bazı insanlar tarafından. E, şimdi kitap okumanın boş vakitlerde yapılacak bir iş olmadığından e, bahsetmek istiyorum ilk olarak. Çünkü bence ilk olarak bununla mücadele edilmesi gerekiyor. Geniş vakitler beklerseniz, boş vakitler beklerseniz kitap okumak için kitap okuyamazsınız. Ya da e, çok az sayfa sayısına sahip, çok az sayıda kitaplar okuyabilirsiniz. Bu da sizi iyi, düzenli, her zaman, her an kitap okuyan bir insan haline getirmez. Çünkü geniş vaktimiz yok. Yani kimsenin geniş vakti yok. yirmi dört saat yalnızca bana yetmiyor olamaz. Eminim siz de hissediyorsunuzdur bunu. Gerçekten zamanı yetirmek konusunda zorlandığım anlar oluyor ve eğer e, kitap okumak için e, geniş geniş bir an beklersem, mesela akşam çocuğumu uyutayım, geniş geniş oturup iki saat kitap okuyayım diye beklersem okuma hızım da, okuma performansım, verimim çok büyük oranda azalacaktır. Dediğim gibi böyle bir vakit yok çünkü. Bunun yerine şöyle düşünebilirsiniz. Aslında hiçbir konuda geniş vakitler beklememek gerekiyor. Aklıma Behçet Necatigil'in Sevgilerde şiiri geldi. Çok severim o şiiri ve keşke güzel okuyabilsem de şimdi ben okusam şiiri size. Eğer geniş vakitler beklerseniz bu hayatta her şey yarım kalır. Birçok şey yarım kalır. Hem sevdiğiniz şeyleri yapmaktan mahrum kalırsınız, hem de sevdiğiniz insanlara yetmek konusunda bir eksiklik hissedersiniz. Onun yerine her an, her yerde, her zaman bunu yapabileceğinizi düşünürseniz, yani bu algıdan çıkarsanız eğer, Daha çok, daha aktif, daha düzenli bir okuyucu haline gelebilirsiniz diye düşünüyorum. Bunun için de yapmanız gereken şey özel zamanlar beklememek. Yani kitap okumayı kafanızda akşamları işten geldikten sonra ya da işte tüm sorumluluklarınızı bitirdikten sonra yapabileceğiniz bir özel zaman etkinliği, uğraşı olarak düşünmeyin. Kitap okumayı özel zamanlarda yapacağınız bir uğraş olarak görürseniz eğer, okuma hızınız, okuma sayınız ve verimliliğiniz büyük ölçüde azalacaktır. Çünkü kitap okumayı mesela kafanızda akşamdan akşama yapacağınız bir uğraş olarak görürseniz, o gün işten ya da okuldan çok yorgun, canınız çıkmış bir halde gelirseniz okuyamazsınız. O akşam misafir gelirse okuyamazsınız. Çocuklarınız o gün çok geç saatte yatarsa okuyamazsınız. Ama onun yerine her an, her zaman, her yerde yanınızda kitap bulundurursanız, gün içinde her fırsatta elinize kitap alıp okursanız, e, o zaman ne demek istediğim daha iyi anlaşılacaktır. Daha fazla e, kitap okuyan bir insan haline gelirsiniz. E, daha önce de bundan bahsetmiştim. Dışarı çıktığınızda mesela dışarıdaki bir işinizi halletmek üzere dışarı çıktığınızda orada ne kadar sıra bekleyeceğinizi bilemezsiniz. Herhangi bir şey olabilir bu. Ne kadar e, oradan size vakit kalacağını bilemezsiniz. Benim kızım kreşe gidiyordu ve kreşi tüm gündü. E, ama ben e, özlediğim için onu sabahları geç götürüp akşamları erken alıyordum genellikle ve bazı günler oluyordu. O gün erken almak üzere okula gidiyordum mesela ve ben gelmek istemiyorum, biraz daha oyun oynamak istiyorum diyordu çocuk. Dolayısıyla oradan bana bir vakit kalıyordu. Yani yarım saat kırk beş dakika, kreşin bahçesinde de küçük bir ormanlık alan vardı. Duru gelmek isteyene kadar, gelmeye ikna olana kadar ben orada yarım saat kırk beş dakika daha kitap okuyordum. Ama o gün akşam başka bir sebepten kitap okuyamıyordum mesela. Dolayısıyla o gün bahçede okuduğum o yarım saat kırk beş dakikalık e, okuma benim o günkü okuma ihtiyacımı karşılıyordu. Bu nedenle de size önerim yanınızda her an her yerde elinizin altında mutlaka bir kitap bulundurmanız ve dışarı çıkarken çantanıza, arabanıza, işte yanınıza mutlaka kitap almanız. Bir sonraki önerim de size sevmediğiniz bir kitabı zorla okumaya devam etmeyin. Çok biliyorum, kitap elimde bir aydır sürünüyor, kitap elimde iki aydır, bu kitabı altı ayda bitirdim şeklinde yorumlar. Böyle olursa, yani okuduğunuz kitaptan keyif almazsanız, sadece onu bitirmeye odaklanırsanız yine çok verimli okuyamazsınız ya da istediğiniz sayıda kitap okuyamazsınız. Zaten ya bu da çok doğru değil bence. Bu kadar keyif alınarak yapılacak bir şey. Yani kitap okumak öyle müthiş keyif veren bir şey ki bu kadar keyifli bir şeyi işkenceye dönüştürmek bence kişinin kendine haksızlık. Ayırdığı zamana haksızlık. Yani sana keyif veren bambaşka bir şey yaparsın. Evet, kitap okumamış olursun belki ama zamanı en azından keyifli geçirmiş olursun ki o bence daha büyük bir kazanım olur. Eğer bir kitaba başladığında o kitabı okuyamıyorsan, kitap gitmiyorsa kitap sana göre olmayabilir. E, ama bir yandan da eğer okuduğun kitabın iyi bir kitap olduğunu biliyorsan e, yine o kitabı bırakabilirsin eğer ilerleyemiyorsan. Ama bu durumda da kitaptan tamamen vazgeçmemeni öneririm. Mesela e, benim için öyle kitaplar vardı. Kendine Ait Bir Oda, Virginia Woolf'un Kendine Ait Bir Oda kitabını e, daha genç olduğum yaşlarda, işte bundan bir on sene önce, on iki sene önce belki, bilmiyorum, hatırlamıyorum tam zamanı. Okumaya çalışmıştım ama okuyamamıştım. Aradan bir zaman geçtikten sonra kitabı yeniden okumak üzere elime aldığımda ise müthiş keyif alarak okudum. Yani ilk okumam benim için ne kadar zor, ne kadar işkence ise ikinci okumam da benim için o kadar unutulmaz, o kadar büyük bir haz olmuştum. Yusuf Atılgan'ın Aylak Adam kitabı mesela yine yıllar önce okuduğum bir kitap bu benim ama ilk okuduğumda çok keyif almamıştım. İkincisinde çok severek okumuştum. İki Şehrin Hikayesi mesela yıllardır okuyorum. Çünkü biliyorum ki bunlar iyi kitaplar. Evet, ben e, okuyamadım. E, ilk okuduğumda zorlandım, akmadı, gitmedi. Yanlış kitap tercihiydi, zihnim doluydu, doğru zaman değildi. Birçok sebebi olabilir. Ama okuduğum kitabın iyi bir kitap olduğunu biliyorsam asla tamamen vazgeçmiyorum. Yani burada karar verecek olan e, kişi sensin. E, öylesine eline aldığın, öneri üzerine aldığın sıradan bir kitapsa eğer, kendini ispatlamış bir klasikten bahsetmiyorum. Sıradan herhangi bir kitapsa ve sevmediysen zaman kaybetme bence, okuma. Onun yerine çok daha e, iyi kitaplar var. Onlardan birine bakabilirsin. Bu konuda zaten onlarca videom var benim. Bir sonraki önerim de e, daha ince kitaplar seçmeniz. Kitap okumakta zorlanıyorsanız, e, kitap okumayı hayatınızın önemli bir parçası haline getiremediyseniz, bu konuda uğraştıysanız ama bunu başaramadıysanız daha ince ve daha akıcı kitaplar okumayı tercih etmeniz. Çünkü ince kitaplar size bir kondisyon kazandıracaktır. Yani ince kitapları alıp okuyup okuyup bitirin, okuyup okuyup bitirin, üst üste koyun. Birçok kitabı okuduğunuzu ve bitirdiğinizi, onları üst üste koyduğunuzu görmek sizi motive edecektir. Yani bir kitabı bitirmenin hazzını bence yaşamalısınız yapamıyorsanız eğer. Bu bir sonraki kitabı okumak, elinize almak konusunda da sizi teşvik edecektir. Akıcı olması da şu nedenle önemli. Dünyanın en iyi kitabı olsun ama siz düzenli kitap okuyabilen bir insan değilseniz ve bir sayfayı defalarca, defalarca, defalarca okuyorsanız, anlamıyorsanız, bir şekilde boğuluyorsanız o sayfalarda yine bir anlamı yoktur bunun. Marcel Proust'un kitapları buna örnektir mesela. Ee, zor bir okuma sunar size. Benim için müthiş keyifli. Yani edebiyatın zirvesi, daha iyi bir şey yok yeryüzünde yazılmış olan, okuduğum daha iyi bir roman yok Kayıp Zamanın İzinde serisinden başka. Birçok iyi kitap var ama o bambaşka, o zirvede benim için. Ama ben e, Kayıp Zamanın İzinde serisini okumaktan bu kadar haz aldım, bu kadar keyif aldım diye e, senin için de aynı şey geçerli olamaz. Sana göre olmayabilir, doğru zamanda okumuyor olabilirsin.
Ve o kitaptan bir sayfayı eline alıp okumaya başladığında acı çekeceksen eğer, okuyamayacaksan o kitap senin için dünyanın en iyi kitabı değil zaten. Ama çok daha akıcı bir kitap olsa mesela ve sen zaten halihazırda çok da kitap okumayan bir insansan o kitabın akıcılığı, o kitabın seni içine çekmiş olması e, yine bir sonraki kitabı okuman konusunda seni destekleyecektir diye düşünüyorum. Yine bu konuda da yaptığım videolar var. Onları da açıklamalar kısmına bırakırım. Oradan da önerdiğim kitaplara bakabilirsiniz. E, bu konuda size bir diğer önerim de, biraz karışık gidiyorum. Aklıma ne gelirse onu anlatmaya çalışıyorum. E, benim size bir diğer önerim de gözünüzün önünde kitapları mutlaka tutmanız. Yani benim evimde kalorifer peteklerinin üzerinde kitaplar var. İşte konsolun üzerinde kitaplar var. Zaten salonda böyle kocaman bir kütüphane var, kitaplık var. E, dolayısıyla bu kadar kitapları her yerde görünce kaçınılmaz olarak eline atıyorsun. Yani karşımdaki sehpanın altında, yatak odamda, başucumda, mutfakta her yerde kitaplar var. Dolayısıyla bir an e, okuma, kitap okuyabilme ruh haline giremiyorsam başka bir anda mutlaka giriyorum ve o an hangi kitap ilgimi çekerse onu elime alıyorum. Tabii burada kitap alışverişi de yapmanız gerekiyor. Yani en çok merak ettiğiniz bir üç beş on kitabı alın. Onları gözünüzün önüne koyun evin farklı yerlerine, mutlaka elinize alıp okuyacaksınızdır. Bir diğer önerim de e-kitap okuyucu almanız, ama e-kitap okuyucu fiyatından dolayı çok tercih edilen bir şey değil. Çünkü hem cihaza para veriyorsun, hem yasal olmayan yollarla internetten indirmemek için e-kitap satın alıyorsun ve e-kitaplarda basılı kitaplarla hemen hemen aynı fiyatta. Dolayısıyla çok da karlı gelmiyor bazı insanlara. Hem de çok çok okuyan bir insan değilsen eğer ne kadar kullanacağını bilmiyorsun ürünü. Dolayısıyla almaktan bir şekilde kaçınıyorsun. Ama burada e, telefonlarınıza indirebileceğiniz uygulamalar var. Benim şu an aklıma gelmiyor. Çok uzun zaman önce kullanıyordum ama mutlaka yorumlara yazılır şimdi. E, telefonunuza bir e-kitap okuyabileceğiniz uygulama indirirseniz, e, bazıları çünkü gerçekten göz konforuna yakın oluyor. Yani bir e-kitap okuyucu kadar olmasa da ona benzer bir konfor sağlayacaktır size. Oradan e, programlara baktığınızda göreceksiniz ki okuma hızınızı artırıyor. Yani gün içinde beş dakika vakit mi buldunuz? Hemen oradan e, okuduğunuz kitabı devam ettirebilirsiniz ve bu size hem daha hızlı bir okuma sunacaktır hem de büyük bir pratiklik kazandıracaktır. E, her zaman yanınızda kitap taşımayabilirsiniz ama her zaman yanınızda telefon bulunduruyorsunuz. Bu nedenle e, ben e-kitap okuyucuyu da e-kitap okuma programlarını da önemsiyorum. E, bu videoda size anlatmak istediklerim, şu an aklıma gelenler böyleydi. Özellikle geniş zamanlar beklememek e, kısmına uymanızı isterim. Çünkü bu büyük oranda etkileyecektir. Şu an mesela bugün e, video çekmem için aslında hiç uygun bir zaman değil. Eğer ben geniş zaman bekleseydim bugün size bunları anlatmak için O geniş zaman geldiğinde ben bu kadar heyecanla, bu kadar keyifle bahsedemeyecektim bu konulardan size. Dolayısıyla e, bence her şey e, içinizden geldiği zaman, canınız istediği zaman, size keyif vereceği anda geniş vakitler beklemeden yapılmalı. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Sonraki videolarda görüşmek üzere.